Şöyle demiştim hocam, siz e, Çerkezlerin futbol kulübü yönetecek kadar bir sermaye sahibi olması gerektiğinden bahsettiniz. Duyuyorsunuz değil mi hocam?
Evet.
E, aslında bu bir yerde derneklerimizin hani bunu yapacak olan dernekler belki derneklerde aidat sorunu oluyor.
Evet, evet, evet.
Yani toplum çok fazla önemsemeyebiliyor. E, ondan dolayı aslında bu çünkü bir yerden sonra şehirleşme oldu, modernite e, oldu. Çerkezlik bir kimlik olarak ikinci plana itildi. E, yani daha farklı şeyler ön plana çıkıldı ekonomik, sosyal açıdan. E, bu konu hakkında nasıl bir şey yapılabilir? Buna da aslında hani yani halkta aslında bir vurdum duymazlık konusunu nasıl e, engelleyebiliriz? Kısa bir değindikten sonra.
Ruh, ruh, ruh yok. Ee, tabii e, önemli. Ver on lira e, hikayesi işin ait olduğunuzun sadece bir belirtisidir, bir göstergesidir. Yani bu, bu on liralar değil. Mesela bizim zenginlerimizin içerisinde bir arsa bağışlayan niye kimse yok? Ya da bir, bir dairesini bağışlayabilecek niye kimse yok? Ya da sermayesini yönetmek bize düşmez ama gidip niye e, iki kişi, üç kişi bir araya işletecek e, bir okulumuz yok? Özel sektörden bahsetmiyoruz. Özel sektör olunca da kâr zarar, ticari mantığa girer. Ama derneğin işleteceği bir okula olduğu zaman ben gidip dernek adına kurban derilerini de toplayabilirim. Değil mi? Yani e, Ahmet'ten, Mehmet'ten e, sermaye döndüremediğim zaman rahatlıkla para isteyebilirim. Buradaki amaç ne? İşi topluma mal ediyorum. Toplumun insanları da, okuyamayan insanlarımı da orada okuturum. Amaç ne? Saat üçten beşe kadar sizin iki buçuktan beşe kadar her gün üç saatlik boş zamanınız var. Bu çocuklara haftada on beş saat yapar. on beş saatte istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. İster boksör yetiştirin, ister şeşen oynatın, isterseniz de kabze e, yaptırın. İsterseniz de dil öğretin. Bunu, bunu yönetecek olan şeyin, e, mesela derneklerimiz hiç düşünmüyor. E, bir sürü e, yayınlarla e, işte bu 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 bu, bu e, kısır şeyi e, mahallecilik, aşağı mahallecilik, yukarı mahallecilik kültüründen çıkıp e, evrensel şehir kültürüyle hareket etmek zorundayız. Ve Xabze'nin e, yeniden inşası şart. Mevcut olan yürüyenin Xabze olduğunda kimse sanmasın. Hiçbirimiz Xabze üzere yaşamıyoruz. Büyüklerimize saygı gösterip ayağa kalkıyoruz, oturuyoruz. Susmayı Xabze zannettik.
Bu, bunu, bununla toplum e, ihya olmaz. Asla.
Sağ olun hocam, e, verdiğiniz cevap için.
Teşekkür ederim.
E, yaklaşık yine iki saati geçen bir